aramızda yaprakların hışırtısından ve ceylanların hayata çıkışından başka bir ses olmadan beni sessiz de sevebilir misin? Yağmur almış toprağı ve üşüyen kainatı dinlerken araya dünya sözleri karışmadan Biliyor musun? Tutulmuş ülkelerin, kahrından kuruyan nehirlerin Diliyle konuşabilirim seninle, duyabilirim seni hiç konuşmadan. Kalbin yatışlarını duyabilirim, içinde bir yaz yazmasına çıkan çocuğu, Bir dudağın en uzak sokağında biriken dilini hayatım çekebilirim öğrenebilirim. Sözlükler, bağırtılar, kulak sonlar ona karışmadan. Ay sesiyle, gün sesiyle, gün sesiyle tırmanabilirim kalbinin tepesine. Ve işte zakkumların diliyle, konuşabilirim seninle. Rüzgarın ve acının bildiği dilde acelesiz bir yarışmadan <laughs> sessiz oturabilir <atarım, değil> miyiz <laughs>